Yoğun bakım hastaları bakımından Türkiye dünyadaki ortalama yüzde bir iken bunun en az 10 katı yüzde on bir on dolayında yoğun bakım hastasına sahip. bunun neden böyle olduğunu da ayrıca değinebiliriz ama hemen söylemek gerekirse birinci basamak iyi çalıştırılmadığı için yani öncü cephe kuvvetleri iyi kullanılmadığı için salgında salgın daima birinci basamakta bastırılır, yenilir cephe gerisindeki ikinci ve üçüncü basamak e, sağlık hizmetlerine büyük iş düşüyor. Erken tanı, e, ve e, filyasyon çalışmalarıyla e, karantina yöntemleriyle konamadığı için ikinci, üçüncü basamağa ağırlaşmış bir şekilde geliyorlar. Zaten gitebine evine deniyor PCR testi pozitif bile olsa hastanede yeterince kapasite olmadığı için Durum bozulursa gelirsin deniyor. Türkiye o, o, her 10 hastasından birine yoğun bakım hizmeti vermek durumunda kalıyor. Buna, buna tabii altyapısı da yetmeyecek. Buna karşılık ölüm oranları da %2, dünyanın %1'i. Burada mutlaka açıklanması e, gereken çelişkiler e, var.